Vallahi Nesrin eline sağlık. Poğaça çok güzel olmuş ya. Yemin ediyorum gözüm açıldı.
Ay Eren'im için yaptım. Vallahi bu ara hiçbir şey yemiyor. Yaptım koydum çantasına gitti vallahi okula.
Ya bir kere de de ki kocacığım de senin için erkenden uyandım, senin için hazırladım de. Ölür müsün ya? Hep oğlun, hep oğlun.
Vallahi kusura bakma canım. Hep oğlum, hep oğlum.
Cemile, hadi bir iki lokma bir şey ye.
Yok istemiyorum Muhsin. İyiyim siz, midem kötü.
E boş mide tabii. Bak daha kötü olacaksın. Kalk gel şuraya.
İstemiyorum dedim ya Muhsin. İyiyim siz.
Senin de aklın Aleyna'da kaldı tabii. Haklısın vallahi. Bak ana yüreği.
Sahi Aleyna nerede ya? Uyuyor mu hala?
Nerede olacak? Evinde. Allah Allah, benim de ayrıca üzüldüğüm falan yok Nesrin.
E, Ömer Bey dehlemedi mi onu?
Kim kimi dehliyor ya? Kocası bırakır mı burada? Aradı gitti evine işte.
İyi. Öyle olsun.
Günaydın.
Günaydın.
Ee, Aleyna sen dünkü kıyafetlerinle mi uyudun?
Allah Allah Nesrin ya. Sen de nelere dikkat ediyorsun yani? Her gün başka bir kıyafet giyecek diye bir kaide mi var yani? Beğenmiş, rahat etmiş, giymiş. Değil mi kuzum? Hadi gel seninle bir konuşalım.
E, iki lokma bir şey yeseydik ya.
Ya başlatma şimdi yemeğini, yürü. Gel bakayım.
Afiyet olsun.
Ne oldu kız? Bir işkillendin sen.
Yalan söylüyor.
Vallahi.
Ay Ömer Bey evden kovacak. Yaman da ona karşı çıkıp geri çağıracak.
Bırak Allah aşkına.
Bir şey var arkasında da öğrenirim ben yakında.
Hadi hadi yemeğinizi yiyin. Size ne? Ne olmuşsa olmuş. Ha?
Gir şuraya. Gir. Ya neredesin sen geceden beri ha? Ha telefonun da kapalı, sabah sabah ettim.
Anneciğim bir sakin mi olsan acaba? Tamam haklısın, özür dilerim ama bak iyiyim. Geldim işte, her şey yerinde.
Gelmişmiş. Ya ödüm koptu benim, senin haberin var mı? Hayır gece vakti yani A V M kapalı, çarşı kapalı. Neredesin sen? Yalnız değildin herhalde. Ha? Kimle beraberdin?
Sarp'laydım.
Ne Sarp'ı be? Ben sana o at hırsızıyla gezmeyeceksin demedim mi? Ne işin var senin onunla? Ne yaptınız sabaha kadar?
Anneciğim. Sarp bana lazım. Ondan hamile kalacağım.
Sen ne diyorsun be? Sen kafayı mı yedin?
Anne ya saçımı, saçımı bırak, bırakır mısın?
Ne hamilesi? Yerin kulağı var ya.
Saçımı bozdun ya.
Başlatma şimdi saçına. Sakın saçma sapan bir şey yapayım deme. Duydun mu beni?
Anne neden saçma sapan olsun ya? Bak Ömer Gülsoy'a kafası attı, tek bir lafta koydu beni konağın önüne. Sence Yaman'la çocuğumuz olsaydı bana böyle bir şey yapabilir miydi? Yapamazdı. O çocuk benim konaktaki tek kalış biletim.
Hayır Aleyna. Hayır, hayır. Hayır yapmadım de. Yapmadın değil mi kuzum? Öyle, öyle aklından geçirdin sadece.